Sessiz Kanka kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi karakterim böyle. Diyeceksiniz abi bu çok güzel bir karakter. Gerçekten güzel ama bunu ben aslında yapmadım. Arkadaşlar ben bunu nasıl aldım? Chat'e bakın, hemen göstereyim size. Chat'e geliyorsunuz. Bir dakika hemen. Bir dakika, ne oluyor? Heh. Chat'e gelip şöyle nokta koyuyorsunuz ama iki nokta değil, bir tane alttaki noktasını böyle işte virgüllü nokta koyuyorsunuz. Sonra C, cihar yazıyorsunuz, M yazıyorsunuz ve buraya mesela bir tane adamın adını yazın. Mesela ne yazayım? Mesela bir dakika. Bir dakika, aa video beni ne, bir dakika, beni Kürşat'ınız mı sandınız? Ya ne? Aa, beni Kürşat'ınız sandı. Neyse hemen biz yapalım. Journey mesela at kafası YT yazıyoruz ve Allah. Hatta bir tane karakter var. Böyle go. Aa, bu karakter duruyor. Bu değiştirmişti bu karakterin sahibi. Böyle karakter yapabiliyorsunuz. Sadece chat kısmına dikkatli bakın ve görüşürüz. Bay bay. Yani böyle bir bu oyunun da adı şöyle Free Admin Rodwell Engine Boot diye, bu kadar da arkadaşlar. Yani daha güzel olsaydı keşke. Keşke yani alabilseydik buradan bedavaya ama alamıyoruz bile. Bakın buradan buna bastığınızda şöyle bir şey oluyor. Tam çok yukarıya zıplıyorsunuz ve aa, duvara çıkamıyoruz. Duvara çıkamıyor, neyse arkadaşlar, bay bay.